Filiz'in Mutfağı YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere brownie lezzetinde muhteşem bir kek tarifim var. Buyurun yapımına başlayalım. Karıştırma kabına 4 tane yumurta alıyorum. 1 su bardağı toz şeker ilave ederek bu ikiliyi bembeyaz köpük köpük oluncaya kadar çırpıyorum. Kek yapımındaki en önemli püf noktalarından bir tanesidir. Yumurta ve şekerin iyi çırpılması ve yumurtanın oda ısısında olması. 10 dakika öncesi buzdolabından çıkartmanızı tavsiye ederim. Evet, dilediğimiz renge ulaştı. Bu kadar yeterlidir ve içerisine diğer malzemelerini ekliyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. 1 su bardağı süt ekliyorum. Bardak ölçüm normal herkesin evinde bulunan klasik 200 milimlik bardak ölçüsü arkadaşlar. Çırpıcıyla şöyle biraz çırptıktan sonra diğer malzemelerini ekleyeceğim. Kek yapımındaki diğer en önemli püf noktası da kuru malzemelerin eleyerek kullanılması arkadaşlar. Eledikçe havalanır ve daha güzel kabarır. Puf puf pamuk gibi kek elde edersiniz. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve bir yemek kaşığı nişasta ekledim ve iyice eliyorum. Gördüğünüz gibi elemeseydik kakao topak topak olacaktı. 3 yemek kaşığı kakao ekledim ve çırpmaya devam ediyorum. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe? Yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben sizleri güzel İzmir'imden sesleniyorum. İyice çırptıktan sonra üzerine unu ilave ediyorum. Unu da eleyerek kullanıyorum. Toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. Bardak ölçüm yine aynı 200 milimlik bardak ölçüsü arkadaşlar. Her zaman kek yapımındaki püf noktalarını sizlere veriyorum ve çok güzel geri dönüşler alıyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Şöyle tel çırpıcıyla çırptıktan sonra tekrar kalan yarısını da ekliyorum. Yarım su bardağını. Çünkü hepsini birlikte kullanmadım gördüğünüz gibi. Azar azar kontrollü bir şekilde ekliyorum arkadaşlar. Sizler de her zaman tariflerinizi bu şekilde yapın. Toplamda 2,5 su bardağı un kullandım. Şöyle çok az çırpıyoruz. Yumurtayı söndürmemek için sadece şöyle topaklanmasını gidermek için çok az 1 saniye 2 saniye kadar çırpıyorum. İçerisinden mikseri çıkarttım ve şöyle kabın kenarlarını temizliyorum.
Kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar. Kesinlikle koyu kıvamda yapmayın. Aksi halde pamuk gibi kekleriniz olmayacaktır. Bu demek olmuyor ki çok da duru olacak. Kesinlikle hayır arkadaşlar. Lütfen ölçülere sadık kalalım. Kek kalıbını tereyağı ile yağlıyorum. Eğer sizin kek kalıplarınız tereyağı ile de çıkmıyorsa üzerine hafif un serperek kalıbı sallayarak unlayabilirsiniz. Aşırı un serpmeyin arkadaşlar. Kek kalıbını yağladım ve kek harcımı içerisine alıyorum. Kıvamını görüyorsunuz. Kalıbı iyice temizliyorum ve her zaman söylediğim gibi 150 derece alt üst ayar fırında pişiriyorum. Lütfen sizler fırınınıza göre derecesini ayarlayabilirsiniz. Yalnız 180 dereceye kesinlikle geçmesin kek yapımında. Kekim pişerken ben de üzerine kremasını hazırlıyorum. Çikolata sosunu. 1 su bardağı süt, 1 yemek kaşığı nişasta, 1 yemek kaşığı kakao, yarım çay bardağı şeker ekledim. Ve iyice çırpıyorum. Ocaktan kesinlikle elinizi çekmeyin arkadaşlar. Sürekli çırparak sosu pişirelim. Bu sos tarifini her türlü tatlılarınızın üzerinde kullanabilirsiniz. Şöyle kıvamı bu şekilde olacak. Koyulaşmaya başladı. Gördüğünüz gibi tam istediğimiz kıvamda ve içerisine şöyle yarım tatlı kaşığı tereyağı ekledim. Tereyağı sosumuzu hem parlaklık hem de lezzet katacak. İçerisine 3 çubuk çikolata kullandım ben. Şart değil. Dilerseniz evde varsa kullanabilirsiniz. Bitter çikolata kullandım. Ocağın altını kapadım ve iyice çırpıyorum. Çikolata sosum hazır. Kek fırından çıktı. İlk sıcaklığı çıktı. Şöyle soğuğa yakın bir şekilde ilk sıcaklığı çıktı ve çikolata sosuyla buluşturacağım. Gördüğünüz gibi kalıptan gayet güzel bir şekilde çıktı arkadaşlar. İnanılmaz güzel, pamuk gibi harika bir kek oldu. Gayet güzel bir şekilde de kabardı. Bu tarifi dilerseniz kare borcamlarda, fırın tepsilerinde de yapabilirsiniz. Şöyle üzerine sosunu bolca döktüm ve fındıkla servis ediyorum. Adeta bir pasta oldu. Kek diye yaptık ama pastaya dönüştürdük. Enfes bir lezzet. Mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ederim. Şöyle fındıkla süsledim. Son dokunuşlarını yaptım ve şöyle dışarıda bir poz veriyoruz gün ışığında.
Bizim evde kek çok tüketildiği için ben her türlü tarifini yapıyorum ve sizlerle de paylaşıyorum. Sizinle ilk kez bu videoda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Şöyle bir dilim alarak göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Gerçekten brownie lezzetinde muhteşem pasta görünümlü kek hazırladık. Şöyle birkaç dilim bölerek servise alıyorum. Bir de sizlere bu şekilde göstermek istiyorum. Dokusunu ve nasıl pamuk gibi olduğunu görün istiyorum arkadaşlar. Üzeri bol çikolata soslu, içi ıslak ıslak, nemli nemli, yumuşacık pamuk gibi bir kek oluyor. Yapıp deneyeceklere afiyet şifa olsun. Denerseniz yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi lütfen unutmayın. Şöyle çatalla dokusunu da görelim ve artık videomun yavaş yavaş sonuna doğru geliyorum. Ne kadar güzel ve lezzetli olduğu apaçık ortada. Gönül rahatlığı ile yapıp deneyebilirsiniz. Değerli takipçilerim, beni diğer sosyal medya hesaplarımdan da takip alırsanız çok sevinirim. Instagram Filiz'in Mutfağı 1, TikTok Filiz'in Mutfağı. Şimdiden teşekkür ederim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.